Sabaha kadar burada nöbetimiz var. Sobamız sönerse olmaz, kaloriferimiz durursa olmaz.
Zirai dona karşı ürünlerini korumak isteyen İzmirli çiçek üreticileri seralarda soba kurup nöbet tutmaya başladı. İzmir'in Bayındır ilçesinde çiçekçilikle uğraşan vatandaşlar zirai don olayına karşı seralarında nöbet tutmaya başladı. Kış mevsiminin etkisini artırdığı son günlerde ülke genelinde kar yağışı hakim olurken Ege bölgesinde de hava sıcaklıkları yer yer sıfırın altına düştü. Meteoroloji 2. Bölge Müdürlüğü'nün Ege bölgesi genelinde zirai don uyarısı vermesinin ardından Bayındırlı çiçekçiler alarmın rengini kırmızıya çevirdi. İzmir'i de kapsayan zirai don uyarısının ardından Bayındırlı çiçekçiler seralarında bulunan kalorifer sistemlerini çalıştırıp seraların içine soba kurdular. Gece boyu serada nöbet tutan Bayındırlı çiçekçiler bir an olsun çiçeklerin yanından ayrılmıyor. Çiçek üreticisi Fatma ve Uğur Çeltik çifti soğuk havalarda soba yakarak çiçekleri koruduklarını ve serada sabaha kadar nöbet tuttuklarını söyledi.
Isıtma sistemlerimizi devreye geçirdik. İşte sobamızı sürekli yakmıyoruz ama don olacağı için bu andan itibaren bugün itibariyle yakmaya başladık. Bu sobanın haricinde burada yine bir kalorifer sistemimiz var. Kalorifer sistemimiyle de burası ısınıyor ama aşırı soğuk olacağı için sobamızı devreye geçirdik. Burada bizim mümkün mertebe sıcak bir ortam yakalamamız gerekiyor ki bitkilerimiz sağlıklı olsun, iyi gelişsinler, iyi köklensinler. Bu sebepten yani kışın biz bu soğukla mücadelede böyle sobayla, işte kaloriferle, üzerlerini örtmeyle bitkilerimizi korumaya çalışıyoruz. Sabaha kadar burada nöbetimiz var. Sobamız sönerse olmaz, kaloriferimiz durursa olmaz. Müdahale etmemiz gerek. Atıyorum 20 derece. Birden bu sıcaklık aniden düştüğü zaman şoklama etkisi yapıyor. Normalde yanmıyorsa ölmez bitki ama o zaman ölüyor. Hepsi birden ölür yani. Bizim bütün yani 3-5 aylık emeğimiz gider.
Boşa.
Evet, hepsi boşa gider. Onun için sönmemesi gerek yani.
Soğuk havalarda çiçeklerimizin hepsinin üstünü örtüyoruz. Gerekli yerleri sobalarla ısıtıyoruz.
Hı hı.
Don olmasın diye. Bütün emeklerimiz bir gecede çöpe gitmesin diye.
Evet.
Bugünden itibaren sobamızı yakmaya başladık.
Soba yakmaya başladınız. Kalorifer sistemi de var burada galiba.
Evet, kalorifer sistemimiz de var. Şu anda sobayla birlikte 24 derece İçerisi, dışarısı şu anda 5 derece, içerisi 24 derece.
Ha, derece mi var elinde? Evet. Dışarısı 5 derece. Akşam da bu -5'e düşecek.
Akşam -5'e düşecek. Sabahlayacağız.
Evet.
Sobaların başında sönmesini engelleyeceğiz.
Çiçek üreticisi Nusret Özkan Torun daha önce benzer soğuk hava şartlarında don sebebiyle yaklaşık 100 bin lira zarar ettiğini söyledi.
Bugün agril örtüyoruz. Isıtma olmayan seralara. Isıtma olan serada kalorifer çalışıyor. Devamlı serada kalıyor. Sabaha kadar ayaktayız. Geçen hafta yaşadık. Agrileri örtmeyi unutmuşuk. Bir 10 bin malımız gitti. Eksi 6 olmuştu. 100 milyar zararımız var. Şu an burası 22 derece olması lazım. Soğuk havalarda, yani eksi olan havalarda 24 saat çalışıyor. Ama 10 derece olan havalarda kapatıyoruz kaloriferi.